Haritaların küçültme oranına biz ne diyoruz? Ölçek diyoruz. Harita üzerindeki uzunluğun arazi üzerindeki uzunluğa olan oranına da yine biz ölçek diyoruz arkadaşlar. Bir haritanın ölçeği çizilecek haritanın özelliğine, haritanın kapsam veya amacına göre belirlenir. Büyük ölçekli haritaların paydaları küçük olup ayrıntıları gösterme özelliği fazladır. Daha küçük bir bölgeyi harita üzerinde gösterirler. Küçük ölçekli haritaların ise arkadaşlar paydaları büyüktür. Bunların ayrıntıları gösterme özelliği ise azdır. Daha geniş bir bölgeyi harita üzerinde gösterirler.